Abi, senin bir sorunun vardı.
Buyurun. Evet efendim.
Konuşamadık uzun süredir. Buradan yetkililere ne söylemek istersin?
Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Cumhurbaşkanımıza sorunlarımız var.
Biraz sesli.
Birincisi gazi olamayanların gaziliklerinin verilmesini istiyoruz. Gazilik başvuruları reddedilenlerin gaziliklerinin verilmesini istiyoruz. Aylık maaş bağlanmasını istiyoruz. Kamuoyunun beklentisi vardır. Ne zaman vereceksiniz Sayın Cumhurbaşkanım gaziliklerini? Sayın Devlet Bahçeli ne zaman vereceksiniz gazi olamayanların gaziliklerini ne zaman vereceksiniz? Şu emeklilere zamı ne zaman vereceksiniz? Zam yapılacakmış. Ne kadar yapacaksınız? Çık açıkla. Kamuoyunun beklentisi yok. Kamuoyunun beklentisini niye be- cevap vermiyorsun? Türkiye'de bir kamuoyu var. Kamuoyunu dışlayamazsın sen. Yerel medyayı, efendime söyleyeyim, sosyal medyayı dışlayamazsın. Kamuoyunu dışlayamazsın sen. Seni indirir yoksa bu koltuktan. Seni bu millet indirecek. Bu zaten seçim bekliyor. Seçimden niye kaçıyorsun? Herkes seçim istedi. Herkes herkes seçim istiyor. Sen o, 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 o yerel seçim bu.
Seçim daha yeni oldu ya.
Biz genel seçim istiyoruz biz.
Genelde yeni oldu canım.
Ama Cumhurbaşkanı seçim istiyor. Sandık geldi. Bu gelsin çıksın. iki bin, mesela iki bin yirmi sekizdeyse iki bin yirmi yedi yapsın, yapsın. Neden yapmıyor?
Zamanında olacak diyor.
Zamanı biz beklemiyoruz yani. Halkımız diyor ki zamanından bir sene iki sene erken olsun diyor. Daha iyi olur. Herkes sandığa gelsin. Sandıkta millet olarak biz cevabını vereceğiz ya.
Sen isim işini ne yaptın?
Efendim?
İsim işini halledebildin mi?
İsim işini hallettim efendim. İsim isimleri hallettik biz. Biz gazi olamayan gaziliklerini istiyoruz. Biz devlet övünç madalyası istiyoruz. Devlet övünç madalyası. Neden vermiyorsunuz bizim, bizim, bizim devlet övünç madalyamızı Sayın Cumhurbaşkanım? Bekliyoruz senden cevap bekliyoruz. Çık bir açıklama yap. Sayın Devlet Bahçeli çık bir açıklama yap. Gazi olamayanlar gaziliklerini neden vermiyorsunuz? Neden başvurularımızı bekletiyorsunuz? Ne zaman başvuru alacaksınız? <coughs> Senden cevap bekliyoruz. Acil cevap bekliyoruz. Teşekkür ederim efendim.
Çok sağ ol abi.
Ben size sağ olun.
Abi enflasyon önümüzdeki sene tek haneye inecekmiş. Mehmet Şimşek açıkladı, ne diyor?
Ziya diyorum.
iki bin yirmi altıda olacakmış.
İnanmıyorum.
Düzelecekmişiz, düzlüğe çıkacakmışız.
Ben elli sekiz yaşındayım. yirmi yedi yıl Bağkur yatırdım.
Evet.
Dişimden, tırnağımdan, çocuklarım rızkından artırarak on iki bin beş yüz lira alıyorum. Ve buna kesinlikle inanmıyorum. Yurt dışında çalıştım.
Evet.
Türk olmaktan gurur duyuyorum. Türk doğmaktan ama Türkiye'de şu anda keşke dönmeseydim diyorum.
Eyvallah abi. Pişmanlık var mı abi döndüğüne?
Var. Çok büyük pişmanlığım var.
Orada yaşasaydın
Orada yaşasaydım hayat standartlarım, yaşam standartlarım daha yüksek olurdu.
daha iyi olurdun diyor.
Çok pişmanım.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Abi sana soralım. iki bin yirmi altıda enflasyon tek haneye düşecekmiş.
Va- Vallahi biz bir şey beklemiyoruz, zaten durumumuz belli.
Nasıl durum?
Hani biz kendi kendimizi geçindirebiliyoruz. Biz zaten be- devletten bir beklentimiz yok ya. Hiç beklenti yok yani.
Hiçbir umudun yok mu?
Hiçbir umudum yok zaten, gerek de kalmaz. Zaten sürünüyoruz. Yani.
Emekli yılıymış bu yıl.
Onlar gelsinler.
Yalan yalan, bunların hepsi yalan ya.
Onlar gelsinler. Ben şuna inanıyorum. Halk, ben şuna inanıyorum.
İnanmayın bunlara, hep yalan söylüyor.
Halk gerçekten perişan halde. Gerçekten bu Türkiye Cumhuriyeti'nde dışarıda verilen örneği, özeni kendi halkına vermiyor.
Yani biz burada mülteciyiz.
Eyvallah.
Askerlik yapmışım ben burada on sekiz ay ama mülteci olarak yaşıyorum.
Vergini ödedin.
Tabii ki dükkan sahibi, mekan sahibim ondan almıyor, benden alıyor. Böyle adalet mi var?
Adam levhasız iş yeri çalıştırıyor.
Yani yani ben, ben vergi veriyorum, adam elini kolunu sallayıp dükkan açıyor, bir şeyler satıyor. Biz malzememizi iki kat alıyoruz, adamlara malzeme beleş geliyor. Devlet onlara el uzatıyor ama bize uzat, uzat, uzatmıyor. Nedense bilmiyorum. Ama ben bu vatana askerlik yaptım.
Eyvallah.
Bugün bir savaş çıkmış olsa onlar kaçacak, biz kalacağız.
Doğru.
Vatanı satan insanlar ne bekliyorsun sen Türkiye'ye alıyorsun? Niye kapını açıyorsun? Halkın perişan zaten senin.
Daha da alacağız diyor.
Devam etsin, devam etsin, devam etsin.
Eyvallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gençler, enflasyon iki bin yirmi altıda tek haneye düşecekmiş, Maliye Bakanı açıkladı.
Abi şimdi bu gidişata bakarsan bir de e, bizim Maliye Nazırı'na bakarsan e, güzel kafa yaşıyorlar yani düşeceği yok. Yani aslında bu siyasal ortamda söylenecek tek bir şey var. Türkiye'nin şu anki durumu ve büyük ihtimalle gelecekteki on yılı Osmanlı'nın son dönemine o kadar benziyor ki Allah korusun yani iç savaştan bile daha kötüsü başımıza gelebilir. Görünüşe göre bizim çare bana
Çare. Yani bu kötü senaryoyu düşünmezsek bunu düzlüğe çıkarmak için ne yapmamız lazım?
bu gene halkımızdan geçecek bir şey. Eğer ki bir adamdan rahatsızsan gidip tekrardan ona oy vermezsin. Şimdi daha e, önceki röportajda bir tane abi <clears throat> e, halk ses çıkarmıyor, seçiyor ama ses çıkarmıyor diyor ama kaldı ki zaten halkın sesi seçimlerde olur. Eğer ki sen seçimde sesini çıkarmıyorsan sonra da oturup ağlayamazsın. Hadi yüzde kırk dokuzluk bir dilim var e, buradaki AK Parti muhalifleri ki be, benim ailem ve ben de öyleyim. Yine de yüzde elli bir ile gittiği müddetçe bu işin pek bir düzeleceği yok. İnşallah iki bin yirmi sekizde çok daha iyisi olur.
İnşallah. Gençler siz ne diyorsunuz?
Abi biz de arkadaşa katılıyoruz. Böyle giderse pek kolay gibi değil ki görünüyor ki öyle oldu. Yani yap pek de bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Aynen sesimizi çıkarıyoruz eyvallah.
Sandığa gidiyoruz, oyumuzu kullanıyoruz diyorsun.
Aynen abi. Se- sesimizi çıkarıyoruz yine kendimizce. Ama
Söyledikleri yaptıklarına uyuyor mu? Mesela kişi başı geç, gelir on beş bin dolar oldu dedi.
Biz daha demin hesapladık, altı bin iki yüz dolar falan çıkıyor.
Evet.
Daha demin hesapladık.
Evet.
on yedi bin liradan hesapladık. Kaç bin lira? iki yüz yirmi bin T L mi ne falan çıkıyor. Onu da dolara şey ettik otuz liradan.
Evet.
altı bin iki yüz falan, altı bin, aynen altı bin dört yüz dolar civarı falan yapıyor.
on beş bin doları kim alıyor?
Yok abi ne on beş bin on beş bin doları kim alır? Ben sana söyleyeyim abi. Şu, şu anda e, bu kelamları sarf ederek istikbalime büyük bir darbe vuracağım ama hadi bir söyleyelim. Kadere kırk beş. E, bu on beş bin doları alanlar çok büyük ihtimalle vergi borcu silinen o Cengiz var ya, onun hademeleri falan alıyordur. Onlar da sus payı işte. Böyle.
Eyvallah.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet.
Gelin size soralım.
kolay gelsin abi.
Gel. Gel gel soralım. Kişi başı esnaf olsun canım. Gelirin on beş bin doları buluyor mu? Yıllık.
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 on beş bin dolar. T L olarak kaç para?
beş yüz bin T L.
Yok, bulmuyor.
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 Çalışanın?
Çalışanın kesinlikle bulmaz.
Çalışanın hiç olmuyor diyorsun.
Hiç olmaz.
Mehmet Şimşek dedi ki kişi başı gelir on beş bin dolar oldu. iki bin yirmi altıda da enflasyon tek hanelere inecek dedi. İner mi?
Kesinlikle inmez.
Ne iş yapıyorsun?
Erkek kuaförüyüm.
Mesela iki yıl önce kaça tıraş ediyordun, şimdi kaça ediyorsun?
İki yıl önce elli T L gibi bir rakamdı. Şu an iki yüz elli T L.
Yani yüzde kaç artmış? Yüzde beş yüz artmış.
Aynen.
Enflasyon sana yüzde beş yüz artarken gelirin niye düşüyor?
Hiç bilmiyorum hocam.
Ne olacak peki? Çare ne kardeşim?
Gidişat çok kötü.
Böyle gidersek e, seneye kaça kesecek tıraş?
beş yüzden binden aşağı kesilmez.
Saç sakal beş yüz aşağı olmaz diyorsun.
Yani vatandaşa işte
Bugün mü beş yüz oldu?
Ki abi liste fiyatının altına söylüyor. Normalde e, abi liste fiyatının altına söylüyor.
Evet.
E, Valla benim gittiğim dokumadaki ki dokuma gayet de ucuz bir yerdir. Oradakiler üç yüz elliye kesiyor. Abi gene iki yüz elliye kesiyor. İnsaflı adam.
ben yaşadığım şehir benim Isparta.
Ha, Isparta'da
Ha,
Isparta'dan dolayı.
yaşıyor.
Hı hı.
Isparta'dasın sen.
Isparta'da bile iki yüz elli yani.
Aynen. Isparta'da iki yüz elli T L. Ve en uygun yapan biziz. <laughs>
<laughs> Evet. Buradan reklamını da. Kuaförün adı ne?
Zafer Erkek Kuaförü.
Nerede tam olarak?
Isparta. Meydan A V M'nin arkasında.
Tamam.
<laughs>
iki yüz elli ha, ucuz. Ona göre. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Tamam. Abi gel sana soralım. Enflasyon iki bin yirmi altıda tek haneye düşecekmiş. Yani şöyle düşün, yüzde ona, ondan aşağıya. Ne diyor?
Enfla, enflasyon zaten tek hanede ki şu anda. Yani meclistekiler için tek hanede her zaman.
Ha, onlara göre.
Tabii canım, onlar için her zaman tek hanedir.
Bize göre üç hane.
Bize göre haneleri, haneleri saymaya artık <laughs> gücümüz yetmiyor.
Üç hane var mı?
Yani ben vardır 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 canım, vardır, olmaz olur mu?
Yüzde yüz desek üç hane zaten.
Dört haneye doğru koşuyor, biz ondan korkuyoruz.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Tabii canım.
Ne olacak peki? Ne kadar daha böyle gidebiliriz abi?
Gittiği yere kadar diyelim. Yani gittiği yere kadar millet, vatandaş sesini çıkarana kadar dayanacak.
Vatandaş ne zamana kadar dayanır?
Artık bunun başka bir şeyi yok yani.
Ses de çıkmıyor.
Ses çıkmaz canım, ses niye çıksın ki? Sesi çıkanın sesi kesiliyor zaten.
Memnun da değil insanlar.
Değil ama nasıl nasıl başa geliyorlar onu da bir türlü çözmüş değilim.
Birlik de yok.
Hey, sorsan herkes, hiç kimse memnun değil halinden ama nasıl yüzde elli iki kazanıyor, o yüzde elli iki kim bir türlü çözemedik zaten.
Bulamadık bir türlü. <laughs> Eyvallah abi.
Bulamadık. Bulamayız da.
Teşekkür ederim.
Vallahi kolay gelsin.
Abi enflasyon iki bin yirmi altıda tek haneye düşecekmiş, ne diyorsun? Mehmet Şimşek söyledi.
Saniye. Yok. Yalan söylemiş çünkü eksiye düşeceğiz.
Daha aşağı düşecek.
Da, tabii canım ya. Şimdi e, dolar gene eski haline gelecek.
bir yirmilere gelecek.
Yok yok olur mu canım? bir T L elli sent falan. Ha, yok e, bir T L üç euro. Ha, üç dolar olacak yani. Ondan sonra biz zaten uçuyoruz ya.
Evet.
Bu sefer uzaya doğru uçacağız herhalde.
Abi iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç dediler. iki bin yirmi üçe bir girelim görün dediler. Uçacağız dediler, kaçacağız dediler. Dünya lideri olacağız dediler. Lozan bitiyor dediler. Ama iki bin yirmi üçten sonraki süreç inanılmaz kötü gidiyor.
Ya arkadaş bak şimdi.
iki bin yirmi üçte bir seçim oldu değil mi?
Evet. Seçin bizi dediler.
Genel seçim. Yok, genel, genel seçim.
Evet.
Ne dediler? C H P işte P K K ile İmralı ile videolar çektiler, şeyler çektiler.
Evet. Montaj videolar.
Ha, montaj. Sonra dedik ya bizim çocukların zekasıyla alay etmeyin. Maşallah iyi yapmışlar falan filan dedi. İyi, güzel. O zaman bu millet kime verdi?
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı'na. Şimdi Cumhur İttifakı'nın ortağı diyelim yani hiç umulmadık milliyetçi olan biri. Niye Öcalan'ı davet ediyor?
Niye etti?
Ha. Şimdi <laughs> ya normalinde Bahçeli'yi kessen Öcal gelsin demez yani normalde yani.
Evet.
Ha, bunu dediğine göre bir şey var. Ne var? Şimdi referandumsuz anayasayı çıkarabilmesi için dört yüz milletvekili lazım değil mi?
Evet.
Evet. E şimdi dört yüz milletvekili nasıl çıkaracağız? Demsiz olmaz. Nasıl çay demsiz olmuyorsa o anayasada demsiz olmaz.
Evet.
Ha. Şimdi burada e, demi yanına alıp bak ya işte bizi arkada kardeşlik, barış istiyoruz ama C H P istemiyor gibi bir olgu yaratılacak.
Apo'yu çıkarıyoruz. Olgusu yarat. Ama şimdi umdukları gibi olmayabilir. Şimdi e, AK Parti'nin ve M H P'nin içinde oy veren seçmen Bahçeli'nin söylediklerinden çok da rahatsız. Ve çok istifalar oldu.
Rahatsız. Ya tamam ya İYİ Parti'den istifalar oldu. O başka mesele. Ama şu an için yani meydanlarda bir itiraz duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Ancak böyle mikrofon tutulursa ekonomi çok kötü. La ekonomi şimdi mi kötü oldu? Ekonomi kaç senedir kötü?
on yıldır kötü.
He, e, sen susarsan ara sıra senin ağzına şöyle bir parmak bal sürerler. Sen onu sindiresiye kadar gene köy sandığı.
Evet.
Onun için yani bu millet şunu akıllanması lazım. Verecekleri üç beş kuruş avantayla, mesela şimdi desek ki seçimlerden kısa bir süre önce iki yirmi sekiz seçimler.
Evet. yirmi yedideyiz diyelim.
Ya ha, dese ki ya arkadaş ben on beş bin liralık emekli maaşını otuza çıkarıyorum. E, asgari ücreti de kırk yapıyorum. Kim oy alır?
Alır.
E, o zaman sürün kardeşim, ben ne diyeyim ya? O zaman sürün. Çünkü çünkü biz biz rüşvetçi bir milletiz.
Verir mi abi?
Biz torun çocuğumuzu düşünüyoruz. Hepsi yalan. Ben çocuğumu düşünüyorum diyen yalan. Niye? Ensar Vakfı'nda o kadar çocuğu tecavüz edildi. Ne oldu ya? Ses çıktı mı? Çıkmadı. He. Biz bugün cebimize on bin lirayı alalım. İki gün vezir olalım.
Dünyayı unutur.
İki gün vezir olalım. Ertesi gün rezil olalım. Problem değil kardeş. Biz böyle bir milletiz. Ben ülkemi seviyorum. Yalan.
Yalan kardeşim. Ben din, e, İslam dinini yaşıyorum. O da yalan. Ya bu ülke yalanlar ülkesi. Bu ülke böyle olduğu sürece kusura bakma.
Amerika bizi yönetir.
Amerika sırf Amerika olsa hani arkamızda biri olsa gene idare edeceğiz de bunlar haber değişiyor kardeşim. Hani gelen giden vurmaya başladı. Kusura bakmayın böyle söyledim. Hadi iyi günler.
Abi enflasyon tek hanelere inecek dedi Maliye Bakanı. iki bin yirmi altıda.
Mümkün mü? Mümkün mü? Ben emekliyim. Ben biyolog emeklisiyim. Benim aldığım on dokuz buçuk lira maaş. Ev kiram olmuş on altı lira.
üç lira kalıyor.
üç lira kalıyor. Hadi bakalım. Al şuradan üç liraya.
Ne yiyeceksin ne içeceksin?
Şurada bir lokantaya girelim.
üç lira gider.
üç lira gider.
Hanımı çocukları getirsen.
Ya mümkün değil. Faturalara yetmez.
Elektrik, su, telefon.
Elektrik, su faturaları, telefon bitti.
E ne yiyeceksin ne içeceksin?
Taş ye.
E sinemaya falan gidemeyeceğim mi yengeyle?
Ne sineması? Sinemayı unuttuk biz.
Tatil.
Tatil bitti. Ne tatili? Tatil mi var?
E hakkın değil mi?
Herif yurt, yurt dışından geliyor, yüz dolar bozduruyor burada.
Bu ülkenin evladısın.
Krallar gibi tatil yapıyor. Bizim Türk milleti köyüne gidemiyor ya. Terminale binip de bir otobüse bir köyüne gidemiyor. Kendi.
Şuraya gitsen bin lira.
Ya, bin liradan geç. Şimdi bayramda terminale git bin beş yüz iki bin lira.
Doğru.
Değil mi? Yani haksız mıyım? Z kuşağı diyor. Ne Z kuşağı? Bu gençlerin geleceği ne olacak? Hadi biz yaşlandık. Biz bittik. Bunların geleceği ne olacak? Hiçbirinin işi yok, aşı yok. Okulu doğru dürüst yok. Yani, yani.
Çare ne abi?
E çare oy vermemek. Hiçbirine vermeyelim.
Hiçbirine vermedim mi o yine olmuyor.
O, o olmuyor işte, o da olmuyor. Mecbur birine vereceğiz gözümünü.
Yani. O zaman da iktidara gidiyor.
O zaman da iktidara gidiyor. En güzeli seçeceğiz kafamıza göre. Biz diyoruz C H P.
Bakacağız diyor.
Bu sefer C H P.
Eyvallah.
İnşallah.
En son kime verdin?
Hep C H P.
Hep C H P'ye verdim.
Karaoğlan'dan sonra C H P.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Hadi.
Abi sen ne diyorsun?
Ya şimdi enflasyon konuşuyoruz şimdi de do yo yo şimdi enflasyon, enflasyondan sonra önce Türkiye'nin neresi doğru ki enflasyonu düzeltelim?
Evet, yüzde e, tek haneye düşecekmiş.
Milli eğitim bitmiş. Bir diyanet hiçbir iş yapmıyor. kırk beş dakika bir saat namaz kıldırıyor, ben İmam Hatip'im.
Evet.
Altı bakanlığı Diyanete. Ha Diyanete vermişsin sen. Altı bakanlığı. İmam namaz aslında bu ülkede parayla namaz kıldıranın arkasında namaz kılınmaz.
Evet.
Ha kesinlikle yani. Bir başta hiçbir yerimiz doğru değil. Askeriyeyi bitirmişsin, emniyeti bitirmişsin, milli eğitimi bitirmişsin, adaleti bitirmişsin.
Adalet. Turizm.
Her şeyi, ben turizm otel müdürüyüm.
Evet.
Her şeyi bitirmişsin, biz enflasyon konuşuyoruz. Bir, bir tane doğrumuzu görelim ki enflasyonun da düzeleceğine inanalım.
Sence bir tane doğru olsa.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Dur ben sana bir şey...
Ben kırk yıl sağ siyaside bak aktif çalıştım.
Evet.
kırk yıl.
Nerede çalıştın abi?
Bak M H P'de hepsine görev yaptım. Cezasında yattım.
Evet.
kırk yıl sonra ben şu an babam peygamber olacak, gelecek sağ partiye oy verir misin diyecek, vermem.
Çünkü kırk yıldır, elli yıldır bizi sağ partiler yönetiyor. kırk yıldır ülkemizin haline bak. Müslümanı da, milliyetçisi de, inanan da, inanmayan da. Bitmişiz. Hepimiz bitmişiz yani.
Şimdi seçim olsa kime verirsin?
Kime mi veririm? Ben, ben ne diyorum? Sağ partiye oy vermem artık bak. kırk beş yıldır sağcıyım. Sağ partiye oy vermem artık.
Şimdiden sonra vermez.
Kim gelirse gelsin. İster ki babam milletvekili olsun yine vermem. Aday olsun yine vermem. Çünkü bizi hep kandırdılar. Dinle kandırıyorlar. Milliyetçilikle kandırıyor. Ya en kutsal değerlerimizi, biri emeğimizi sömürüyor, biri milli duygularımızı sömürüyor, birisi alın terimizi sömürüyor. Yani din, dinle bizi korkutmuşlar. Bak ne diyorum, ben İmam Hatipliyim hem de sağcıyım.
Günah ama dedi.
Neye?
Günah dedikleri.
Ne günahı ya? Günahı önce bir kendileri bilsin.
İşte böyle öyle diyorlar ya.
Ya en acısı ne biliyor musun? En acısı ne biliyor musun? Gerçekten şu ülkede bak, şu ülkede milletvekili benim paramla şu an krallar gibi yaşıyor. A parti, B parti önemli değil. Biz bir ekmeği nerede bulacağız diye koşturuyoruz bak. Bir ekmeği. Bizim çocuğuken yirmi yaşımızdayken bir araba alacağım hayalimiz vardı. Bir ev araba ev alacağı hayal ve alıyorduk da. Şu an benim çocuğum karnımı nasıl doyururum diye koşturuyor bizim çocuklarımız.
Günü nasıl geçiririm diye.
Ha ya günü de evet evet. Yani enflasyonu konuşmuyor. Enflasyon nasıl düzelir? Her şeyi düzeltirsin, enflasyon da düzeltir.
Sence adalet sistemimiz iyi olsun. Adaletin biliyorsunuz olmadığı yerde liyakat olmaz.
Ya her şeyi her şeyi düzelten adalettir zaten.
Evet.
Adalet bittiği an her şey bitmiştir.
Adaletini düzeltsek, adalet sistemimizi yapsak, hak eden hak ettiği yerde çalışsa.
Her şey bitmiştir.
Mesela sen döner ustasına kaporta yaptırabilir misin?
Hocam adalet düzeldiği an her şey düzelir.
Evet.
Her şey düzelir.
Liyakat gelir çünkü.
Savcılar adliyede şurada cinayetini işle, git adliye parayı bas, tutuklanmadan çıkıyorsun. Daha neyin peşindeyiz ki biz? Yani Ahmet'e Mehmet'e geçerli değil bu. Parası olan, parası olan cezaevinde bile yatmıyor. Şu an cezaevleri dolu diyorlar. Hep garibanlar. Hep garibanlar. Parası olmayanlar yatıyor. Cezaevinde de dışarıda da aynı.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu birisini öldürdü, yatmadı.
Bak ona kadar neler? Bak bize attılar önümüze.
Kızılay Başkanı'nın kızı çocuk çarptı.
Bir şey diyorum. Attılar önümüze, attılar önümüze Kürt-Türk meselesi. Bizim ne Kürt'le ne Türk'le hiç kimsenin birbiriyle meselesi yok. Bak hepimiz arkadaşız burada. Onlar var ya, onlar rant. Kaostan besleniyorlar. Bak kaostan besleniyorlar. Ha bizi milleti kavga ettiriyorlar. Bak bak milletimizi kavga ettiriyorlar. Hep komşuyuz ya. Kürdü, Türk'ü bak hepsi. Hepimiz komşuyuz.
Aynı yerde çalışıyoruz.
Kavga eden var mı? Kavga eden, dövüş eden var mı? Yok. Ha bizi bak bizi dövüş etsinler ki onlar orada rahat etsin.
Askerliğimizi aynı yerde yapıyoruz.
Adam benim paramla sarayda yaşıyor. Bak üç yüz tane, dört yüz tane, beş yüz tane korumaylar gezerken bizim TUSAŞ'ımıza, güvenlikçiye, öz, senin askeriyeni özel güvenlik parayla bu maaş. Askerin varken şeyin varken ne baş güvenliğe veriyorsun orayı?
Komik olan bu. Yani açıkça şunu söyleyeyim.
Taş yani önemli bir savunma sanayimiz.
Bak Kürdü de, bak kardeşim Kürdü de, Türkü de, sağda solu da. Biz kendimiz ne adam adam olursak onlara hadi, hadi lan siktirin dersek o zaman biz düzeliriz. Biz diyeceğiz. Onlar demez. Hatta çalıyorlar, çalıyorlar, çalıyorlar.
Ya abi ne yapalım? Dış güçler var, dış güçler.
Ya bırakın dış gücü ya, bırakın ya.
Dış güçler var, dış güçler. Ne yapalım? Dış güçler var, gücümüz yetmiyor.
Müdahale ediyorlar.
Müdahale ediyorlar.
Amerika ön planda, İsrail arka planda.
Rahat bırakmıyorlar. Dış güçler var. Ne yapalım? Bırakmıyorlar kardeşim. Dış güçler var, stokçular var, e, fırsatçılar var. Bırakmıyorlar. Ne yapalım? Bizim de bizi koruyan yok. Fırsatçı çok. E, stokçu çok. Her taraf stokçu, her taraf fırsatçı, her taraf üçkağıtçı. Ama koruyan kimse yok.
Kim koruyacak bizi?
Yok. Ya ne bileyim kim koruyacak? Bak markete gidiyorsun, yazıyor beş lira, geliyorsun diyor yedi lira. Kardeşim niye diyor? İşine gelirse diyor. Lan seni kime şikayet edeyim diyorsun. Şikayet edeceğin merci yok kardeşim.
Kime kaynaklanıyor?
Kimi kime şikayet ediyorsun?
Kime kaynaklanıyor böyle fırsatçılar?
Abi işte abi
Başındaki adamı kaynaklanıyor.
abi abi şimdi şimdi abi biz toplum içindeyiz.
Denetim yok. Serbest piyasayı serbest eden o. Şimdi hemşerim evi, evi büyük hırkızsa çocuğu da hırkız olur.
Helal.
Ha.
Abi toplumuz.